Merhabalar sevgili çocuklar. Bugün hayat bilgisi dersinde tema değerlendirmesi yapacağız. Hangi temanın değerlendirmesini yapacağız? Ülkemizde hayat temasının değerlendirmesini yapacağız. Yani birlikte sınav çözeceğiz çocuklar. Sınavımız videomuzun açıklamalar kısmında olacak ama birlikte benimle beraber de çözmenizde fayda var çocuklar. Evet, fazla zaman kaybetmeden birinci soruyla başlıyorum çocuklar. Aşağıdakilerden hangisi en büyük yerleşim yeridir? Yani buradaki şıklara göre bakacağız çocuklar. A. Kasaba, B. İlçe, C. Köy. Bunlar arasındaki en büyük hangisi çocuklar? Köy en küçükleri, kasaba biraz daha büyüktür. Bunların en büyüğü ilçedir, öyle değil mi çocuklar? Evet, cevap B şıkkı olacak çocuklar. İkinci sorumuza bakalım hemen. Anıtkabir hangi ilimizdedir? Anıtkabir neydi çocuklar, biliyor musunuz? Evet, Atatürk'ün kabri, Atatürk'ün mezarı, öyle değil mi? Nerede? Hangi ilimizde? Evet, başkentimiz Ankara'da, öyle değil mi çocuklar? Cevap B şıkkı olacak burada da. Üçüncü sorumuza bakalım. Türkiye'nin başkenti aşağıdakilerden hangisidir? Aslında biraz önce ipucu vermiştim, öyle değil mi çocuklar? Başkentimiz İstanbul değil tabii ki. Başkentimiz neresi çocuklar? Ankara tabii ki. Evet, doğru cevap C olacak çocuklar. Aşağıdakilerden hangisi bayrağımızın özelliklerinden birisi değildir? A. Kırmızı renklidir. Evet, kırmızı renklidir. B. Üzerinde güneş ve yıldız vardır. Evet, dikkat etmezsek burada hemen biz yanılabiliriz, öyle değil mi? Bayrağımızın üzerinde güneş değil, ne var? Ay var, yıldız var, öyle değil mi? Evet, cevap B olacak çocuklar. C şıkkına baktığımızda rengini atalarımızın kanından almıştır. Evet, atalarımızın kanından, kan renginden almıştır kırmızılığını. Doğru cevap B olacaktı çocuklar. Evet, bir sonraki sorumuz. İstiklal Marşımızı kim yazmıştır? Evet, kim yazmıştır? Atatürk mü? Hayır tabii ki. Osman Zeki Üngör o marş halinde bestelemiştir. Ama İstiklal Marşımızın yazarı, şairi kimdir? Mehmet Akif Ersoy'dur, öyle değil mi çocuklar? Evet, cevap C olacak.
Aşağıdakilerden hangisi insanların başka ülkelere göç etmesinin nedenleri arasında yer almaz? Evet, ülkemizde de başka ülkelerden göç etmiş insanlar var. Özellikle son zamanlarda Suriye'den göç etmiş insanlar var. Niçin göç eder insanlar? Savaşlar yüzünden göç edebilir değil mi? Doğal felaketler yüzünden de göç edebilir insanlar. Ama gezmeyi sevmek için insanlar kendi ülkesini terk edip de göç etmez herhalde. Gider gezer, tekrar kendi ülkesine döner, öyle değil mi çocuklar? Evet, cevap C olacak tabii ki. Bir sonraki sorumuz. Atatürk'ün anne ve babasının ismi hangi şıkta doğru verilmiştir? Annesi kimdi çocuklar? Makbule Hanım mı? Hayır, o kız kardeşiydi değil mi? Annesi Zübeyde Hanım, babası da Ali Rıza Bey. Öyle değil mi çocuklar? Doğru cevap B şıkkı olacak. Bir sonraki sorumuz. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Cumhuriyet 23 Nisan tarihinde kuruldu. Hayır. 23 Nisan'da Çocuk Bayramı var. Meclis kurulmuştu değil mi? Meclis açılmıştı. B. Atatürk Samsun'a giderek Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Evet, Atatürk Samsun'a giderek Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Öyle değil mi çocuklar? Ve o günü 19 Mayıs'ı gençlere armağan etti. 23 Nisan'ı biz çocuklara armağan etmişti. 19 Mayıs hani Samsun'a çıktığı tarih var ya, onu da gençlere Atatürk Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutluyoruz. Öyle değil mi? B şıkkı doğru. C şıkkı Kurban Bayramı milli bir bayramdır diyor. Hayır, Kurban Bayramı dini bir bayram olacak çocuklar. Evet, bir sonraki sorumuz. Ülkemizin adı nedir? İtalya, Türkiye, Ankara. Ülkemizin adı nedir çocuklar? İtalya değil tabii ki. Ankara başkentimiz ama ülkemizin adı tabii ki Türkiye Cumhuriyeti, öyle değil mi çocuklar? Evet, bir sonraki soruyla devam ediyoruz çocuklar. Köy ve mahalleleri kim yönetir? Polis mi yönetir? Hayır. Vali? Hayır, vali illeri yönetir. Ama köy ve mahalleleri muhtar yönetir. Evet. Hangisi milli bayramlarımızdan biridir? A. Cumhuriyet Bayramı. Tabii ki Cumhuriyet Bayramı'dır arkadaşlar. B. Dünya Çocuk Günü. Bunu Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'yla karıştırmamak lazım. Bu ayrıdır çocuklar, Dünya Çocuk Günü. Dolayısıyla cevap B değildir. Ramazan Bayramı, o da dini bir bayramdır. Ama cevabımız neydi? A şıkkı Cumhuriyet Bayramı'ydı çocuklar. Evet, 12. sorumuz. Atatürk Samsun'a niçin gitti?
A. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açmak için mi? Hayır. Türkiye Büyük Millet Meclisi Samsun'da değil, Ankara'dadır. B. Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak için. Evet, cevabımız B olacak çocuklar. C'de Cumhuriyeti kurmak için diyor. Hayır, C'de değil. Cevap B olacak. Kurtuluş Savaşı'nı başlatıyor Samsun'a çıkarak, değil mi çocuklar? Ne zaman? 19 Mayıs 1919 tarihinde çıkıyor. Evet. Bir sonraki sorumuz. İstiklal Marşı'nı okurken nasıl davranmalıyız? A. Hareket edebiliriz. Hayır, hareket edemeyiz. B. Arkadaşımızla konuşuruz. Hayır, bunu da yapamayız. C. Bayrağımıza bakıp İstiklal Marşımızı söyleriz. Cevap C olacak çocuklar. Evet, saygılı bir şekilde İstiklal Marşımızı da bekleriz, öyle değil mi? Evet, 14. ve son sorumuz çocuklar. Aşağıdaki davranışlardan hangisi doğru değildir? A. Ülkemizin tarihine sahip çıkmalıyız. Bu doğrudur. Tabii ki sahip çıkmalıyız. B. Her şehir farklı özelliklere sahiptir. Evet, her şehrin farklı özellikleri vardır. C. Gelişmek için bilim önemli değildir. Hayır, bilim çok önemlidir tabii ki gelişmek için çocuklar. Evet, cevabımız C olacak çocuklar. Evet, sevgili arkadaşlar, umarım çalışmamız faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olup bizleri tavsiye etmeyi unutmayın. Sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere.